Meydanında alınacağını söyledi. 13 köyün daha Ermeni işgalinden kurtarıldığını açıkladı.
Füzelerle saldırdılar, sivilleri katlettiler. Ermenistan savaş suçlarına her geçen gün bir yenisini ekliyor. Berde bir kez daha Smerç füzelerinin hedefi oldu.
Ermenistan ordusu sivil yerleşim yerlerine bir kez daha saldırı düzenledi ve sivilleri katletti. Füzeli saldırıda çok sayıda iş yeri zarar görürken bazı araçlar da yandı ve şu anda işte o yanan araçlardan sadece biri tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda.
Azerbaycan Başsavcılığı saldırıda misket bombalarının kullanıldığını açıkladı.
Buradaydık, bir de patlama köyde vuruldu, patlama oldu. Ya ne istiyorlar bu sivil halktan? Bu sivil halktan ne istiyorlar yani? Bunu şunu bana anlatır mısınız? Ne istiyorlar ya?
Ermənilər atdı, düşmənlərimiz gəldi. Göydə vurdular, zərərləşdilər, gəldi, düşdü bura. Burada düşməklə 6-7 nəfər həlak oldu.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sivillerin intikamının savaş meydanında alınacağını söyledi. Ardından da işgal altındaki 13 köyün daha kurtarıldığını duyurdu. Böylece Azerbaycan ordusu 180 yerleşim yerini işgalden kurtarmış oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın savaş suçu işlediğine dikkat çekti. Bu Ermenistan'ın devlet terörü politikasıdır dedi. İnsan hakları örgütlerine Ermenistan'ın ihlallerini yerinde değerlendirmeleri çağrısı yaptı. Ermenistan ordusunun saldırdığı bir başka sivil yerleşim yeri de Terter oldu. Atılan 9 Smerç füzesinden 7'si havada vuruldu. İkisi yerleşim yerlerinin yakınına düştü.
Avrupa İnsan